Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Derin sekiz. Derinlik, derinlikli anlama, sekiz sayısının önemi ve bileşik olarak anlatım. Gökyüzü ile yeryüzü arasında sıkışmış olan bir sekiz vardır. Bu sekiz bize en güzel, en kıymetli insanları anlatabilir. Onlar sekizin kıymetini bilirler. Bu sekiz sayısı onlar için önemlidir ve çokça karşılarına çıkar. Çokça karşılarına çıkar. Bu derin bilgiler, derin anlamda anlama ve kavrama kapasitesi olan insanların önüne çıkar. Ve bu derin sekiz kadim bir bilgelikten günümüze geliyor. sekiz sayısı sonsuzluğu temsil ettiği gibi ilmi de temsil eder. Derin bilgiler ve derin ilimle alakalıdır. sekiz çokça karşına çıkıyor ve onu idrak ediyorsun ve meleklerle çokça bağlantısı vardır. Eğer ki bir, bir, bir sayılarını görürseniz bunun çok önemli başka anlamları vardır. Veya iki, iki, iki ya da sekiz, sekiz gibi sayılar. Aynı benzer sayıların yan yana dizilişini gün içinde çokça görürseniz meleklerin size bazı işaretleri vardır arkadaşlar. Hepsinin ayrı bağlantıları vardır. Özellikle bir bir çok iyidir ve iki ikide de kişinin kendi bulması gerekiyor ve bazı sıkıntılar yaşayabilir. Bir şekilde bu silsile bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Meselemiz sekiz. Şöyle düşünebilirsiniz. sekizinci sure ve sekizinci ayetlerde önemli bilgiler olabilir sizin için. Ya da her surenin sekizinci ayeti varsa eğer, o kadar sekizinciye kadar varsa, bazı sureler az bir ayete sahiptir. Bu sekiz sayısında çokça bilgi kodlanmıştır. Çokça bilgi vardır.
Sekiz, iki ruhun bir bedene sığmasıdır. Aslında burada bir şifre vardır. İki gezegenin çarpışması gibi de düşünebilirsiniz ve paylaşmayı da. Aslında gördüğünüz tüm gökler aynı gökler değildir arkadaşlar. Hani bizim galaksiler arasında gezebileceğimizi düşünürseniz Venüs her zaman aynı yerde değildir. Aslında Venüs'ün önemli bir avantajı da var bizim için. Hem sabah yıldızıdır hem de akşam yıldızıdır ve bunu ilk keşfeden kişi de Pisagor'dur. Pisagor sayılara çok değer verdi aslında, kıymet verdi, matematiğe önem verdi ve aslında o günün insanları Pisagor'un dünyanın güneşin etrafında döndüğünü iddia etmesinden sonra Pisagor'u resmen linç ettiler. Dünya nasıl olur da güneşin etrafında döner diye. Pisagor o günlerde linç edildi ama bugün pek de yazılı kayıt bırakmasa da onun ismi bugünlere gelmiştir ve Thales'in önemli bir öğrencisidir. Ve matematiği şöyle bakmıştır. Matematik aslında evrenin şifreleridir diye. Matematiği çözerseniz birçok şeyi çözersiniz. Hatta müzik aletlerindeki telleri bile hesaplayarak aslında bir yaşamın amacını ve insanın hayatındaki matematiği ve evrenin sonsuz matematiğini idrak, idrak etmiştir. Bunun yanında yakın çağlarda yaşamış başka bir bilim adamı vardır. O da pek kıymet bilinmedi, kıymeti bilinmedi. üç, altı ve dokuz sayısının sırlarını bilen birçok bilgiye sahip olur diye anlatımları olmuştu. Şimdi matematik meselesi kıymetlidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içindeki ayetler de hep sayılar üzerinde kurulmuş ve her birinin de ayrı şifreleri vardır. Onun için arkadaşlar bu bilgiler kadim bilgelikten gelmedir. Matematik önemlidir. Çünkü cennetten bahsedildiği zaman da hep sayılar verilmiştir. Allah bize gökyüzündeki yıldızların konumunu şöyle anlatır. Güne yani aydan bahsederken ayın yerinden bahseder. Ayın üzerine yemin eder Allah. Öyle bir kıymetlidir ki Bunu idrak etmek önemlidir. İdrak edebilmek ve anlayabilmek önemlidir. sekiz sayısı, sekiz sayısını taşıyan insanlar ileride çok mutlu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve sekiz sayısı da derin sekiz meselesi tefekkür edilmesi gereken bir konudur. Derin düşünmek ve sekizi derin düşünmek başka bir güzelliktir. sekiz neden önemli arkadaşlar? Yani bunu bir tefekkür edin. sekiz neden önemlidir? Nedeni birkaç tanesini saydım. Sizce sizin görüşünüz nedir ve bunu yorum bölümünde görmek istiyorum arkadaşlar. yedi gök ve yedi yerden bahseden Rabbimiz ve yediden sonra ne var onu bulmak gerekiyor. yediden sonra ne var onu bilmek gerekiyor arkadaşlar. İşte orada derin bilgelik vardır. İşte orada o kıymetli zat vardır. O zat bir atın üzerinde ve derin bilgilere sahip, atın üzerinde ve zamanı bekleyen ve zamana kıymet veren bir kişidir bu derin sekiz meselesi. Yedi gökten sonraki önemli alanda. Orası sırlıdır işte, orası derindir işte. Siz yedi gök ve yedi yeri bilirsiniz. Ama yedi gökten sonra da gökler vardır. Yedi gökte başka sırlar vardır. O bir sınırdır. O sınırı aşanlar da vardır. O da Allah'ın izniyle olur. O herkes oralara varamaz. Burası kıymetli yerlerdir. Temiz yerlerdir. Mücadeleyi sevenlerin yeridir. Yedi gök boyutlar arası düşüş ve iniş yapabilen Lerin yeridir. Sekiz ise kendini aşmışların yeridir. Bunu idrak etmenizi önemli tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala destek olabilir. Katıla üye olmayan kardeşlerimiz vardır. Halen başaramadılar. Eğer ki kredi kartıyla yapacaksanız kartla, banka kartıyla üzerindeki sayıları yazın ve Ç ve C'yi de sağdaki butona doldurun ve diğerini de, diğer yazıyı da bir tane bir yazı daha vardır. Onu da soldaki e, kutucuk var orada, öyle öyle derler herhalde, kutucuk. Oraya yazın arkadaşlar ve onaylayın. Çok basittir. Zaten fatura hattı olanlar e, YouTube'daki Gmail şifrelerini bildikten sonra sorun yoktur. iPhone kullanıcıları biraz sıkıntı yaşayabiliyorlar. O ayrı bir mesele ve bazı ülkelerde de geçerli değil. Katıla üye olma, kanala üye olma. Evet arkadaşlar, zaman sekiz arkadaşlar. sekiz önemlidir. sekizin önemi şuradadır. Kendisi sonsuzdur ve sonsuzluk içerisinde parıldayan bir yıldızdır. O ilk yıldızlardandır. O kıymetli bir ruhaniyettir. Eyvallah arkadaşlar. Teşekkürler.